Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobil Zula oynuyoruz. Şu an oyun yükledim ve ilk girişim direkt videoyu çekiyorum. Ölüm maçı. 10 dakikamız var ve 50 öldürme. Merak ettim cidden nasıl bir oyun. Normal bilgisayarda oynamışım var yani. Eskiden arkadaşlar çok oynardık. Bir de mobilini oynayayım dedim bakalım internette yüzey ekleme. Bakalım. Tamam. Gemi haritasını da severim yani bu arada. Neden sıkıyoruz? Tamam, şöyle sıkıyormuşsunuz. Bakalım. Biraz zor gibi arkadaşlar. Aa, oyun daha yeni başladı, tamam. Şuradan hep şuradan giderdim ben gemideyken. Şuradan biri çıkardı enayi. Ben de vurdum. Çıktı, ben öldüm. Enayi benmişim demek ki arkadaşlar. Emirhan beni öldürdü. Bu arada misafir olarak girdim. Direkt bir tane video çekeyim diye öyle girdim hemen. Bakalım. Şey kötü ya. Şu vuruş hissi biraz. Nasıl atıyoruz bu bombayı abi, çözemedim ki. Ha, şöyle atıyormuş. Tamam, çözdüm oyunu şimdi. Şuradan gireceğim. Oyun biraz zormuş arkadaşlar bu arada. Yani ne bileyim. Koş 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 koş. Bir kişi şöyle 3-4 kilo alabilsem ah iyi olacak aslında. Şuraya pusarız. Hayır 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 ya, hayır ya. Silah değiştiremiyor muyuz buradan bir yerde? Değiştiremiyor musun? Tamam. Sağdan gidelim bu sefer. Birini alacağız gibi. Hadi ya. Yapma ya. Yaklaşmıştık aslında ikilimize de. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Oyun zor ya. Oyun cidden zor. Ya ben nasıl öldüremedim o adamın canı. 4 canı bırakmışsın ya. Ağlayacağım ya. 5 kere öldü şerefsiz beni ya. Hadi ya bir kill ya lütfen ya. Rezil olmayalım şu kanalımızda. Yukarıda birileri var gördüm ama oraya gidemem. Gidersem ben öldürürüm. Hah, çok şükür ilk killimizi aldık.
Katili.
Çok güzel. Lideri öldürmüştük. İlk killimizi aldık böylelikle. Bu arada arkadaşlar silah falan değiştirdim. Nasıl değişti bana biliyorsanız söyleyin, ben bilmiyorum ya. Dediğim gibi oyunun yabancısıyım.
Lider katili.
İşte bu. İşte bu kadar. Mermi değiştirmek istiyorum. Mermi değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştiriyoruz? Ha, şuradan değiştiriyormuş. Tamam, çözdüm. Dediğim gibi oyuna direkt indirdim girdim yani. Hiç antrenman falan yok. Direkt. O adam çüş. Onu öldüremezsem yük kalım ha.
İki kişi.
Kaç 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 kaç. 50 canımız var. İyi, canımız doluyormuş.
İşte bu. Kendimize geldik. Ah, mermimiz bitti. Yoksa alacaktık onu. Güzel güzel. Biraz biraz alıştık oyuna. Süper.
Kusura bakma.
Ne diyorsun kardeşim? Kusura bakmayacağım. Burayı sevdim ben. Orada bir adam var, gördüm. O bendenmiş. Rezil olduk. Mermi değişti şuradan. Ha. Tamam. Mermi bir kişi aldık. Bir kişi aldık orada. Ah, mermimiz öldü. Silah değiştirmek istiyorum ya. Hah. Hep UMP'ymiş. Neyse, başka silahımız yokmuş. Aynen, hep aynı silah. Mermi değiştir. Ah, göremedim. Kaç kilimiz var? O 5 kişi var. İyi, 5 kilimiz varmış. Güzel. Oyun bitmek üzere zaten. Çıldırdım. Baba çıldırdı. Gelin kardeşim. Bomba bana işledi. Salak. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Raşla raşla. Güzel. Bizde o. Al. Hadi oğul. Oyun bug'a girdi biraz, kusura bak. Oo süper. Mermimiz bitti. Kaç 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 kaç. Niye silah mermim yok? Ah, bombayla öldüm. Oyun bitti ya. Tüh. Bug'a girdi şu an. Kazandık. İşte bu. Güzelmiş aslında arkadaşlar. Zevkli bir oyun yani. Kaç kilo aldıysam. En iyileri gösteriyor.
Maçı kazandın.
Maçı kazandık tabii yani. Kim bilir ne bekliyor. 7 kişi öldürmüş. Güzel. Yani bence iyi. Lobiye deneyelim şimdi arkadaşlar. Bir maç daha atalım hep beraber. Başla diyelim. Hemen rahat buluyor zaten. Burada ana menüsü bu arada. Yani mobil bayağı farklıymış yani. Şunları toplayabiliyoruz mu? Tamam geç arkadaşlar. İstemiyorum hadi. Bana maç bul hadi. Bana maç bul. Zula bana maç bul. İstemiyorum şu an ben sadece oyunu. Zula pas gerekliymiş diyor. Şöyle adamımıza falan bakalım. Ya da dur arkadaşlar. Çantayı falan bakalım. Silah seçebiliyoruz mu acaba? Ah, oyunu buldu. Neyse biz oyunumuzu oynayalım o zaman. Bir oyunumuzu oynayalım.
Gene elle öldürme, gene gemi. 7-4 oyuna biz geri kalmıştık. Ters tarafta, bir sefer mavi taraflardanım. Şuradan gideceğim ama gidemedim. Ah! P90 mı var elimde? Yok, adam beni P90'da öldürdü. P90'da severim ki. P90 sevdiğim silahlardan biridir bu arada yani. Ben bu bir düşmanmış. Ben de bizden sandım, öbür teröristim ya. Aklım gitti. Ya niye öyle diyorsun kardeşim? Aklımız çıktı. Delikanlının bir gelişi var diyor. Kahraman mermi bitti gerizekalı. Yoksa öldürürdüm seni. Yine bir ısınmamız lazım. Hala ısınamadık oyuna. Abi eğim döndürmesi çok zor. Hah. Şu adamın silahını istiyorum. Hah. Güzel. Bir yerde bir adam var da. Sen bendesin, ölmedi ya. Ölmedi ya. Abi eğimi döndürmek zor arkadaşlar ya. Bu arada haberinizi edeyim yani. Eğimin cidden döndürmesi bayağı zor. Şuradan gidelim gene. Bir arkadaş gelir belki. Şansa bala. Abi şu ayarladım, bunu düzeltmem lazım. Bir sonraki video bunları hep ayarlayıp geleceğim arkadaşlar karşınıza. Hani adam yok ya. Öldüremedik. Adam da olmadı tabii, öldürür beni. Öf ya. Neyse. Dur. Pek alışamadım. Bu tarafa alışamadım. Kötü oldu. Biz gidelim, silahımızı alalım. Aa, vuramıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Eğim sıkma yeri cidden çok kötü. Tüh, keşke bunu maçtan önce ayarlasaydım ya. Biraz uzağa almam lazım. Vuruş çok zor burada. Buradan da kimse gelmiyor. Öbür el burada bayağı biz kapıştıydık. Adam direkt vuruyor. Adam HK var. Tabii vurur. Bizim elimizdeki silah, adamdakine bak. Yani ağlıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Yani HK sağlam silah. Elimdeki UMP'den 1000 kat iyidir. Öl artık. Öl artık. Oha. Oha, ben bu adama nasıl ölürüm? Adama 75 mi vurdu? Ya yapma ya. Abi yapma ya. Tam da en güzel yerine gitti. Bak hani ısındıydım ya. Tüh. Ya kötü oldu arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Bu video şimdi acemilik olsun. Ama yani öbür video çok sağlam geleceğim. Bunu unutmayın. Çok sağlam geleceğim. Her şeyi ayarlayacağım. Bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.